Affet demekle bil ki zaten çoktan geciktim. Gerçeği sayende gördüm. Teşekkür ederim, içi boş kalbini tattım. Ne yazık ki sevgilim, zahmet edip masallarla gelme karşıma, beni affet demekle bil ki zaten çoktan geciktim.
Size
Gerçeği sayende gördüm. Teşekkür ederim, içi boş kalbini tattım. Ne yazık ki sevgilim, zahmet edip masallarla gelme karşıma, beni affet demekle bil ki zaten çoktan gerçeği sayende gördüm.
Son defa
Teşekkür ederim, içi boş kalbini tattım. Ne yazık ki sevgilim, zahmet edip masallarla gelme karşıma, beni affet demekle bil ki zaten çoktan geciktim.
Sağ olun, çok teşekkürler. Alkışlayan elleriniz dert görmesin inşallah. Hepiniz süpersiniz. Harika bir enerjiniz var. Galiba mezuniyet. Yanlış mıyım? Süper. Mezun olamayanlar var mı? İyi, süper. Daha bu güzel okulda kalmaya devam edeceksiniz. Kaç yılınız var mesela? Bir yıl. Tamam ya, çabuk geçer. Sayılı gün. 365. <laughs> Tatile çıkarsak kaç gün?
İyi akşamlar.
Yine 365 mi? 360 civarı.
İyi akşamlar, iyi akşamlar.
Keyifler nasıl, iyi misiniz? Bütün öğretmenlerime buradan selamlar gönderiyorum. Görmüyorum ama hani eller kalkınca fark ediyorum öğretmen olan kimler. Hepinizi öpüyorum. Vallahi benim öğretmenlerimi de o kadar çok özledim ki Ankara'ya her gittiğimde bir coğrafya öğretmenim var. Onu sürekli, Yücel Tabban. Onu sürekli ziyaret etmeye giderim. Öğretmenlerin yeri benim kalbimde apayrıdır.
Evet.
Benim dedem de öğretmen çünkü. Bir köy enstitüsü mezunu oldu. Babam da aslında bir edebiyat öğretmeniydi ama hiç mesleğini yapmadı tabii. <laughs> Hadi bakalım o zaman. Peki geçen sene bir şarkım vardı, onu biliyor musunuz? Geçen sene bir şarkı yapmıştım. Hadi bakalım o zaman. Bu şarkıyı bilmeyen var mı acaba? Merak ediyorum. Ben bir şimdi tepkiden anlayacağım kimler biliyor.
Verdiğin bütün sözler yerini hiç bulmadı. Bu olanlar sana hiç yakışmadı. Söylediklerinle yaptığın işler hiç uymadı. Kazanan sence şimdi kim sormalı? Verdiğin bütün sözler yerini hiç bulmadı. Bu olanlar sana hiç yakışmadı.